Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde bu hafta Antalya'dayız. Antalya'nın Selçuklu dönemi ağırlıklı olarak kenti gezeceğiz. Ve elbette Antalya ve Selçuklu deyince akla hemen gelen ilk isim Gıyasettin Keyhüsrev, 1207 yılında Antalya'yı alarak Türk yurdu yapmıştır. Arkamda gördüğünüz heykeli Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar bölümünde öğretim görevlisi olan Türkmenistanlı değerli sanatçı Meret Övezov yaptı. Bir tek bunu değil, aynı zamanda şehrin ilk kurucusu olan Attalos'un heykelini de o yaparak kente kazandırdı. Bu değerli sanatçıyı maalesef 2021 yılında kaybettik.
1202-1204 yıllarında gerçekleşen 4. Haçlı Seferi sonunda Antalya, Bizans İmparatorluğu'nun elinden çıkmış, Aldobrandini adındaki İtalyan aristokrat bir maceracının eline düşmüştür. 1203-1204 yılında 3. Kılıç Arslan, Isparta ve Burdur yöresini ele geçirerek Antalya'nın fethinin altyapısını hazırlamış ve nihayet Sultan I. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından 1207 yılında Selçuklu Türkleri tarafından fethedilmiştir. Güçlü surlara ve zengin kaynaklara sahip olan Aldobrandini tarafından yönetilen Antalya Kalesi, Kıbrıs'tan gelen desteğe rağmen Keyhüsrev'in ordusuna 2 ay direnebilmiş, kent 5 Mart 1207'de Türklerin eline geçmiştir.
Antalya'nın tarihi kale içi hala çok güzel çünkü burada gerçekten birçok devri bir arada bulmak mümkün. Antalya'nın tarihini biz genel olarak hep Milattan önce 2. yüzyıla Bergama Kralı Attalos'un işte Akdeniz'deki ticaretten payını almak üzere kurduğu kent olarak biliriz. Adını da Attalos'tan dolayı Attaleia olarak almış. Ama 2000'li yıllarda Doğu Garajı'nda yapılan kazılarda kazıları tamamlandı ama henüz ziyarete açılmadı. Bir nekropol yani mezarlık alanı bulundu ki bu milattan önce 4. yüzyıla kadar gidiyor. Artık biliyoruz ki kenti Attalos kurmamış, var olan bir kente yeniden isim vermiş. Attaleia adı daha sonra Orta Çağ'da Adalya adına dönüşüyor ve en sonda Türk döneminde Antalya oluyor. Antalya'nın gerçekten de Selçuklular döneminde yeri ayrı. Çünkü Bergama Kralı Attalos'la aynı nedenden dolayı Selçuklular artık İç Anadolu'ya iyice hakim olunca anlıyorlar ki kara ticareti yeterli değil, deniz ticareti önemli. İşte bu yüzden Sinop fethediliyor ve oraya bir liman kuruluyor. Daha sonra Antalya, Alanya gibi yerlerde fethedilmek isteniyor ki bu ticaretten Selçuklular da payını alabilsin. Biz Antalya'nın tarihini Attalos'tan sonra çok iyi bilmiyoruz. Çünkü kent aynı yerde sürekli geliştiği için bütün yapılar üst üste binmiş ki bunun örneklerini biraz sonra göreceğiz. Zaten daha önceki bölümleri izlemiş olanlar hatırlayacaktır. O Roma çağında Perge gibi, Aspendos gibi, Side gibi çok büyük ticari limanlar var. Ama 7. yüzyıldan 8. yüzyıldan itibaren artık o Doğu Roma, Bizans'ın iyice zayıflamasıyla ve Arap akınlarının gelmesiyle bu kentler terk edilip ya da küçük bir köy hüviyetine bürününce Antalya'nın yıldızı parlamaya başlıyor. Diyebiliriz ki bu bölgede Antalya Orta Çağ boyunca en zengin kentlerden bir tanesi. Bu nedenle de birçok kişinin tabii ilgisini çekmiş. Yine ilginç bir araştırma 11. yüzyılda mesela İskenderiye'de portakala Adalya deniyormuş. Yani 11. yüzyılda o zamanki adıyla Adalya'dan Mısır'a kadar portakal gönderiliyormuş. Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Şimdi gezimize kentin Selçuklu döneminden kalan en görkemli anıtı olan Yivli Minare, Yivli Minare Camii veya Alaaddin Camii ile devam edelim.
Yivli minare zeminden yukarıya doğru kaide, papuç, tambur, gövde, şerefe, petek ve külah bölümlerinden oluşmaktadır. 92 basamaklı helazonik merdivenle şerefeye ulaşılmaktadır. Minarenin sekizgen planlı pabuç bölümünün kuzey cephesinde nişin içinde günümüze kadar iyi korunamamış turkuaz ve kobalt mavisi sırlı çini mozaikler yerleştirilmiştir.
Niş kemerinin üzerinde süslü karakterli kitabe yer alır. Yukarı doğru daralan bu silindirik kütleyi yarım daire profilli 8 dilim çepeçevre kuşatmaktadır. Minareye adını veren bu dilimler kırmızı, sırsız tuğlalardan yapılmıştır. Tuğlaların derz aralarında beyaz çini toprağından imal edilmiş ve ön yüzleri turkuaz sırlı, kare formlu çini mozaikler bulunmaktadır. Üzerinde yer alan mermer kitabeye dayanarak 1. Alaaddin Keykubat tarafından 1219-1238 tarihleri arasında yaptırıldığı genel olarak kabul edilir. Mermer üzerine sülüsle yazılmış 3 satırdan oluşan kitabede, bu mübarek uğurlu yapıyı Ulu Sultan, dünyanın ve dinin yücesi, karanın ve iki denizin sultanı, Şehit Sultan Keyhüsrevoğlu Keykubat resmetti yazmaktadır.
Şimdi Alaaddin Camii'nin içindeyiz. Demin dediğim gibi Orta Çağ'da işte o Perge gibi, Aspendos gibi, Side gibi, Faselis gibi limanların önemini kaybetmesiyle Antalya'nın yıldızı parladı ve dolayısıyla tabii herkes Antalya'yı ele geçirmek istedi. Tabii bu arada Araplara karşı Haçlı seferlerini de unutmamak lazım. Belki biz çok farkında değiliz ama tarih şöyle yazıyor. Eğer Selçuklu Devleti olmasaydı Haçlı seferleri çok daha başarılı olabilirdi. Çünkü gerçekten de Haçlı seferlerinin önünde duran tek engel önce Büyük Selçuklu sonra Anadolu Selçuklu Devleti'ydi. 4. Haçlı Seferi'nden sonra biz kentin Bizans'ın Doğu Roma'nın elinden çıkıp İtalyan bir aristokrat aile olan Aldobrandini ailesinin eline geçtiğini biliyoruz. Aslında bu durum oldukça ilginç bir durum. O hep anlattığımız işte Anadolu'da o orta çağlarda, yani Doğu Roma Bizans döneminde o hiçbir otorite, merkezi otoritenin olmayışının güzel bir örneği. Hani bir krallık, bir devlet değil, bir İtalyan aile gelip burayı alıyor ve Bizans hiçbir şey yapamıyor. Ve bunun üstüne aslında buradan bir sürü tüccarlar tabii Konya ile o zaman Selçuklu başkenti ticaret yapıyorlar ama bu Frank aile, Latin aile Araplara biraz fazla vergi koyunca Araplar sultana şikayet ediyorlar. Diyorlar ki hani sen nasıl sultansın, bunlar bizi burada inim inim inletiyorlar. Ve biz önce 2. Kılıç Arslan zamanında o Burdur Isparta yöresinin alınması sırasında Antalya'nın fethinin hazırlıklarının bitirildiğini biliyoruz. Daha sonra dediğim gibi 1207 yılında da Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Antalya bir Selçuklu kenti oluyor ve ondan sonra çok kısa bir süre bir ara taht kavgasında tekrar Bizans'ın eline geçse de bu çok kısa sürüyor ve oradan günümüze kadar da Antalya Türk olarak kalıyor. Antalya Alaaddin Camii bahsettiğim gibi Yivli Minare Camii olarak da bilinir ki gerçekten Yivli Minare Selçuklu döneminin eşsiz bir mimari başyapıtıdır. Bugün az kalmış olan çinilerinin de o zaman tamamen yerinde durduğunu düşünürseniz gerçekten de hani o göz alıcı, o Selçukluların gerçekten de o üstün medeniyetini herkese gösterdiği güzel örneklerden bir tanesi. Antalya Alaaddin Camii, Konya Alaaddin Camii gibi enine planlı kubbeli erken dönem camilerinden, içinde bol miktarda yine devşirme malzeme kullanıldığını görüyoruz. Aslında ilginç ki sütunların çoğu ve sütun başlıklarının çoğu Roma döneminde kullanılmış, daha sonra Bizans döneminde, daha sonra Selçuklu döneminde kullanılmış. Yani hep bir geri dönüşüme tabi tutulmuş. Caminin planı ve özellikle mihrabın sonradan eklenmiş hissini vermesi, caminin daha önce bir kilise olduğu ve bu kilisenin bazilika formlu bir kilise olduğu, o bir kilisenin camiye çevrildiği kanaatini uyandırıyor ama bununla ilgili çok kesin deliller yok elimizde. Ama mesela Antalya'nın diğer bir Osmanlı camisi olan Kesik Minare'nin altında bir Roma tapınağı, onun hemen üstünde bir Hristiyan kilisesi ve son aşamada da bir cami olduğunu biliyoruz. Hani o hep anlattığımız değişmez kural, kutsal yerler kutsal olarak kalıyor. Önce tapınak, sonra kilise, sonra İslamiyet gelince cami oluyor. Burada da büyük ihtimalle bu kural bozulmamış.
Minarenin kuzeybatısında yer alan Alaaddin Camii ve Ulu Camii olarak da adlandırılan Yivli Minare Camii'nin kıble yönünün olmaması, mihrabının farklı konumlandırılmış olması gibi nedenlerden dolayı antik çağda inşa edilmiş olabileceği düşünülmektedir. Enine dikdörtgen planlı, dıştan çok sade bir yapı olan caminin biri kuzeyde, diğeri batı cephede olmak üzere iki basık yay kemerli kapısı bulunur. Cami içinde boyuna uzanan orta aks üzerinde 6 sütun, enine olarak da 3 aks halinde ve her aksta üçer sütun olmak üzere 13 sütun üst örtüyü taşır. Caminin üst örtüsünü teşkil eden 6 kubbeye ilaveten batı cephede boydan boya uzanan beşik tonoz dolayısıyla eserin eski bir kiliseden camiye çevrildiği düşünülmekteyse de, orta kubbe üzerindeki fener, kubbeli ulu camilerin tipik bir örneğidir. Doğu cephedeki giriş kapısı üzerinde sivri kemerli niş içinde kitabe yer alır.
Antalya Mevlevihanesi'nin Selçuklular döneminde bütün bu Yivli Minare Külliyesi ile beraber yapıldığı düşünülüyor. Ama resmi olarak biz 14. yüzyılda buranın Mevlevihane olduğunu biliyoruz. Elbette Mevlevihane deyince aklımıza sema geliyor, semazenler geliyor. Aslında dini bir ritüel. Bunu yanlış olarak böyle bir dans gibi görüyorlar ama dans denmez ona, sema denir. Tabii sema ile birlikte o müzik de son derece enteresan. Hep duyarız ne yazık ki işte yok Batı müziği çok seslidir, Türk müziği tek seslidir gibi son derece yanlış bir kavram. Batı müziği çok seslidir ama Türk müziği melodiktir. Yani Türk müziğine tek sesli demek zaten müzik terimi olarak yanlış bir deyimdir. Ve çoğu kişi bilmez, böyle bu 13. yüzyıl Selçuklu müziğini veya Osmanlı dönemindeki klasik müziği dinleyenler böyle kulaklarına aşina olmayan sesler duyarlar. Çünkü Batı müziği aslında yarım seslerle ayrılarak 13 ses verirken Türk müziği komalarla 24 parçaya ayrılır. Dolayısıyla mesela bir piyanoyla veya perdeli bir gitarla Türk müziği çalamazsınız. Kanun gibi, tambur gibi özel müzik aletleriyle ancak çalabilirsiniz. Sema tabii gökyüzünü de hatırlattığı için çeşitli yorumlar yapılıyor. İşte bir yoruma göre aslında semazenler o evrenin sonsuz döngüsünü de temsil ediyorlar. Yani güneşin etrafında ve kendi ekseninde dönen gezegenler. Hemen şu geliyor akla, işte o yüzyılda biliniyor muydu dünyanın güneşin etrafında döndüğü? Elbette biliniyordu. Anadolu arkeolojisinin eski bölümlerini izlemiş olanlar milattan sonra 2. yüzyılda çok net bir şekilde dünyanın yuvarlak olduğunu, güneşin etrafında diğer gezegenlerle beraber döndüğünü biliyorlardı. Ama hep anlattığımız gibi Orta Çağ'da unutulmuş ama özellikle 10-11. yüzyıldaki Arap aydınlanmasıyla tekrar ortaya çıkmış bir bilgi.
Yivli Minare Külliyesi'nin içindeki Mevlevihane, teraslanmış düz bir arazi üzerinde ve ana caddenin yanında yer almaktadır. İlk defa Selçuklular zamanında diğer yapılarla birlikte yapıldığı rivayet edilen eser, daha sonra 18. yüzyılda Tekeli Mehmet Paşa tarafından Mevlevihane haline getirilmiştir. Doğu kenarda eyvan şeklinde açılan tonozlu kısım mutribin bulunduğu yerdir. Ve dikdörtgen bir penceresi olan bu bölümün zemini, orta kısmın zemininden daha yüksektedir. Mevlevihane'nin hemen doğusunda yer alan türbenin kitabesinden, yapının 1377 yılında Teke Bey'i Mübarizettin Mehmet Bey tarafından oğlu Ali için inşa ettirildiği anlaşılmaktadır. Sekizgen gövdeli, içte kubbe, dıştan sekizgen külahla örtülüdür. Portal kütlesinin üzerinde saçak kornişine yakın seviyede yekpare taştan oyulmuş halka şekilli bezeme elemanının, türbenin banisi olan Mübarizettin Mehmet Bey'in Antalya'nın 1373 yılında Luzinyanlardan geri alınması sırasında liman zincirlerini kırarak gösterdiği başarı neticesinde kendisine verilen Zincir Kıran lakabına gönderme olduğu düşünülmektedir. Türbede Mübarizettin Mehmet Bey, oğlu Ali ve Mevlevi Şeyhi Mustafa Dede Efendi'nin sandukaları bulunur.
Antalya gerçekten de ilginç bir şehir. En başında dediğim gibi birçok kültürü bir arada görmek mümkün. Hani şehir milattan önce 4. yüzyıldan bugüne kadar hep yaşamış ve çoğunlukla bu kale içi bölgesinde yaşamış. İşte Selçuklular geldiği zaman zaten bir sur var. Olasılıkla Roma döneminde bir sur yapılmış ve o sur tamir edilerek sürekli kullanılmış. 1. Gıyasettin Keyhüsrev 1207'de Antalya'yı fethettikten sonra buradaki kitabeden anladığımıza göre o da surun büyük bir kısmını tamir ederek yeni eklemeler yapıyor bu sura ve onun kitabesi de burada duruyor. 1926 yılında o Tophane tarafındaki bölüm yıkıldığı zaman Bu o zamanki arkeoloji müzesine götürülmüş. 2019 yılında Antalya'ya yeni bir etnografya müzesi kazandırıldı. O zaman oradaki etnografya değeri olan eserlerle beraber bu Selçuklu kitabesi de müzeye taşınmış. Yine müze bahçesinde Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait mezar taşları görüyoruz. Bazıları kendilerini sembollerle ifade ediyor. İşte bir hanım mezarı ise bir çiçek ve çiçek motifleri olabiliyor. Erkeklerin kafasında bir kavuk oluyor. Üzerinde bir hurma varsa o hacca gitmiş bir hacı anlamına geliyor. Böylelikle burada da güzel bir mezar taşları sergisi yapılmış.
Antalya Limanı üzerinde Selçuklu Mahallesi Karadayı Sokak'ta yer alan eserin kitabesinde, eserin Hicri 648, miladi 1250 yılında yapıldığı kaydedilmekte ise de yaptıranın ismi geçmemektedir. Fakat Darüssüleyha ismi verilen medrese, 2. İzzettin Keykavus zamanında saltanat naipliği yapmış olan Celaleddin Karatay'ın vakfiyesinde kayıtlıdır. Batı yönde bulunan ana eyvanın üzerinde mazgalların bulunması, bu kısmın eski bir kale kalıntısı üzerine inşa edilmiş olduğu intibaını verir.
Antalya bütün kültürlerin iç içe geçtiği bir yer. Arkamda bugün Üç Kapılar olarak bilinen Hadrian döneminde, yani milattan sonra 2. yüzyılda yapılan şehir kapılarından bir tanesi ki bugün kale içine Üç Kapılar, Yeni Kapı ve Kale Kapısı olarak adlandırılan üç kapıdan hala giriş yapılabiliyor. Hadrian Kapısı'nın zeminine baktığımız zaman orada at arabalarının geçmesi için açılmış izler de görülüyor ve bugünkü kottan yaklaşık 3 metre daha aşağıda. Yani aslında kale içinin her yeri zaten hangi bina kazılsa altından mutlaka bir takım kalıntılar çıkıyor. Çok zengin kalıntılarla doluymuş. İşte bu milattan sonra 2. yüzyıldaki Antalya'nın görkemi 6. 7. yüzyıllarda Arap akınlarıyla yerini bir kaotik duruma bırakıyor. Yine de liman işlemeye devam ediyor ama 2. yüzyıldan sonraki Antalya en parlak çağlarını yine Selçuklu ve Türk Beylikleri döneminde 12 ve 13. yüzyılda yaşıyor ki zaten bugün kale içinde gezerken gördüğümüz yapıların neredeyse, eski yapıların neredeyse tamamı Selçuklu ve Türk Beylikleri döneminden, Osmanlı döneminden de elbet bir iki cami var ama tarihsel olarak biliyoruz ki Osmanlı yönünü batıya çevirmiştir. Anadolu Selçuklulardan sonra ve Türk Beylikleri döneminden sonra, yani 14. yüzyıldan sonra artık Antalya'da Anadolu'nun birçok kenti gibi iyice küçülür, bir kasaba hüviyetinde yaşar. Hatta 1980'li yıllarda ben ilk Antalya'ya geldiğim zaman neredeyse bütün Antalya diyebileceğiniz bu kale içi ve onun hemen civarında gelişmiş küçük bir şehirden ibaretti. Elbette ki 90'lardan sonra özellikle turizmle büyük bir patlama yaşandı. Biz şimdi Antalya'yı bırakacağız ve önümüzdeki bölüm size yine Selçukluların önemli limanlarından olan Alanya bölgesini tanıtacağız. Hoşça kalın.